NAZAN ÖNCEL hayatını kaybetti. Hastanede tedavi görüyordu. Ölüm anında gelen itiraf sanat dünyasını yasa boğdu. Ünlü şarkıcının oğlu ilk kez konuştu. Türk müziğinin duayen ismi, söz yazarı, besteci ve güçlü yorumcu NAZAN ÖNCEL, sabaha karşı tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetti. Sağlık durumu bir süredir hassas olan ve daha önce kalp rahatsızlığı nedeniyle iki stent takılan ünlü sanatçı, dün gece yeniden fenalaşarak acil servise kaldırılmıştı. Sevenleri büyük bir umutla gelecek iyi haberleri beklerken, sabah saatlerinde gelen acı haber herkesi yasa boğdu. NAZAN ÖNCEL'in ölümünün ardından ilk açıklama oğlu Can'dan geldi. Yıllardır gözlerden uzak yaşayan Can, annesinin son anında yanında olduğunu ve duyduğu itirafla adeta sarsıldığını açıkladı. Bu açıklama sanat camiasında derin yankı uyandırdı. Yoğun bakımda geçen son gece. Dün gece saat dört buçuk sularında fenalaşan NAZAN ÖNCEL, yüksek nabız ve tansiyon şikayetiyle hastaneye kaldırıldı. Kalp ritminin bozulması üzerine acil serviste gözlem altına alınan sanatçı, daha önce geçirdiği kalp damar rahatsızlıkları nedeniyle yoğun bakıma alındı. Doktorlar ilk saatlerde müdahalelere yanıt alınabildiğini, ancak ilerleyen süreçte kalp kasının zayıflaması ve kan akışının yetersiz kalması nedeniyle kalbin tamamen durduğunu açıkladı. Üçüncü stent takıldı ama hastane kaynaklarından gelen bilgiye göre NAZAN ÖNCEL'in daha önce takılan iki stentin ardından bu sabah üçüncü kez stent müdahalesi yapıldı. Ancak bu müdahale yeterli olmadı. Kalp damarlarında yeniden tıkanıklık oluştuğu, kalbin oksijen alımının neredeyse sıfırlandığı ifade edildi. Tüm bu süreç devam ederken hastanenin yoğun bakım servisinde sessizlik hakimdi. Doktorlar ellerinden geleni yaparken sanatçının oğlu Can ve yakın dostları hastane koridorlarında dua ederek bekledi.